Ne yaptık? Dünyada bir mucize yaptık. Mucize. Dünyada bir mucize ürettik. Mucizevi bir şey yaptık. Nedir bu mucize? Ulu hindi yağı. Ulu hindi yağı kullanan vatandaş, ya ulu hindi ile ilgili çok büyük klinik araştırmalar. Malezya Üniversitesi Tıp Fakültesi Kuala Lumpur'da, Malezya'nın başyerinde İslam Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde Profesör Doktor Haşim ve ekibi akciğer kanseri, göğüs kanseri, mide kanseri, kolon kanseri, rektum kanseri, rahim kanseri, prostat kanseri, yumurtalık kanseri, lösemi, lenfoma, lenf kanseri, pankreas kanseri, karaciğer kanseri, her türlü kanser, mesane kanseri, her türlü kanseri tedavi etmişler. Haşim ve ekibi. Profesör Doktor Fenk ve ekibi ise antidiyabetik olduğunu belgelemişler diyabete karşı. Profesör Doktor Kumfana, Ramon ve bir sürü ayrı ayrı ekip, ayrı ayrı ilim adamları Zhao enflamasyon önlediğini, enfeksiyonları. Profesör Doktor Dahman, Güneşkara, Haşim ve diğerleri kansere karşı tedavi denemeleri yapmışlar. Profesör Doktor Takamoto muydu neydi bunun adı ya? Takamoto ve Okogawa. Bunlar da antidepresan özelliğini tespit etmişler. Yani güzel çalışmalar yapıyorlar maşallah. Antioksidan olduğunu Dahman, Han, Huda. Mesela. Yani birçok özelliği var Ulu Hindiya. Peygamberimize tavsiye etmiş. Hatta Peygamber zamanında bademcikleri alınan çocuklara bademcikleri patlatmayın çocukların, Ulu Hindiya kullanın diye tavsiyede bulunmuş. Çok faydalı olduğunu söylemiş. Evet, günümüzde yapılan klinik araştırmalarda muazzam bir Ulu Hindi muazzam. Bu kökü. Bu 30 metre yüksekliğinde bir ağaç. <laughs> Biz Malezya'ya gittiğimizde gittik, gördük, fotoğrafını çektik. İnceledik, araştırdık. Bir doktor ne diyor? Ulu hindi Türkiye'nin yüksek dağlarında yetişir.
Bir papatya cinsidir. Hoppala. <laughs> Adam 30-40 metre boyundaki ağacı okus pokus yapıyor. Küçültüyor. Bir ot şu kadar ot yapıyor. Çok zeki bir adam. <laughs> Doktor olmuş. Nasıl olmuş da? Allah yardım etsin. Bu memlekete, bu millete. Ona inananlar var, onu takip edenler var, onun ürünlerini kullananlar var. Bu kadar da olmaz. Neyse. Şimdi Ulu hindi yağı kullanan vatandaş ya birçok kişi burun tıkanıklığıma iyi geldi diyor, burnuna sürüyor. İçine çekiyor. Burun tıkanıklığı oluyor bazı insanlar yaşıyor. Bazılarının kulağı ağrıyor. Kulak içine damlatıyor. İyi geldi diyor. Bazıları sinüzit için kullanıyor. Bazıları diş eti için kullanıyor. Ben mide bağırsak için veriyorum. Vatandaş sinüzitim geçti teşekkür ederim diyor falan filan. Herkes bir şey anlatıyor. Ha, o zaman ne yapayım dedim. Bu Ulu hindi boz 19 çeşit bitki içerir. Bitki. Etken maddesi. Ve bunu Ulu hindi boz artı KBB ürettik. KBB. İsmini yakında değiştireceğim. A-septik SPT. Antiseptik. Şimdi ismi KBB. Ürettik. 10 çeşit bitki yağı içerir. Eterik yağlar ama. Daha da sinüzit, faranjit, efendim boğaz ağrısı, kulak ağrısı, orta kulak ağrısı vesaire için burun kuruluğu, kulak ağrısı. Ben bunlar için vermiştim vatandaşa. O dedi ki, biri dedi ki, ya benim yüzümde çok sivilce, akne var, sürebilir miyim? Sürebilirsin. Yüzüme sürebilir miyim? Sürebilirsin. Alnıma sürebilir miyim? Sürebilirsin. Kipriklerimin etrafı böyle şey, biraz sorunlu, iltihap, sürebilir miyim? Sürebilirsin. Kulağına sür, burnuna sür, her tarafa sür. Dedim bütün vücuduna sürebilir. <laughs> Şimdi bu vatandaş almış, kullanmış. KKB'yi, KBB'yi, KBB. Burnuna, kulağına, gözünü kapatıp gözünün kapağının üst tarafında şu kipriklerin içerisinde, her kiprik kökünün içerisinde en az 2-3 tane bu mikroptan oluyor. Her insanda. <laughs> Yani hop, her insanda oluyor. Her kiprik kökünde, kılın kökünde en az 2-3 tane Yüz kurtçuğu. Buna Latincesi Demodox. <laughs> Öyle Demodox deniyor. Demodox bulunuyor. Bununla ilgili çok detaylı bilgi sayfamda yayınladım. Bitkiseltedavi.net'te Ulu Hindi diye çok ayrıntılı bilgi var. Merak edenler bakabilir. Ha, vatandaş kullanmış. Kiprikleri, tabii o kurtçuk var diye bilmiyor. Kipriklerini böyle sabah kalkınca iltihap böyle pis şeyler. Sürmüş. Her tarafına sürmüş. Ben yüzdeki kurtçuk veya kıl kökündeki kurtçuk için vermedim. Burnu kuruyor, burun deliği için, kulağı ağrıyor, kulak ağrısı için. Fakat gözün bu kipriklere de sürmüş. Yüz kurtçuğunu da yok etmiş. Oo, çok güzel. Hiç ummadığım bir şey, mucizevi bir şey. Dünyada ilk ve tek. Yüz kurtçuğuna karşı bir ürün ürettik. Dünyada ilk. Böyle bir şey aklıma hiç gelmemişti benim. Ülke Hanım'ın anlatması üzerine çalışmaya başladım. Sinüzitime iyi geldi, kullandım deyince ben bunu geliştireyim dedim. Daha da etkili bir ürün yapayım. Yani sinüzit için düşündüm ama ne oldu? Yüz kurtçuğuna da iyi gelen bir ürün ürettik. Daha sonra yaptığım araştırmalarda çay ağacı yağının yüz kurtçuğuna karşı iyi geldi. Fakat bu eterik yağ olduğu için hemen uçucu yağ, yani etkisi ne oluyor? Kısa sürüyor. Kalıcı olmuyor. Sabit yağ ile beraber burada nim yağı, karanfil yağı, oikoliptüs yağı, nane yağı, papatya yağı, efendime söyleyeyim, çay ağacı yağı, tam 10 çeşit uçucu yağ. Sabit yağın yanında 10 çeşit uçucu yağ ne yapıyor? Çay ağacı yağı gibi günde 10 defa sürmenize gerek yok. Sabah akşam 2 defa yeter. Ne kadar? Yarım çay kaşığı. Alıyorsunuz böyle kulağınıza sürüyorsunuz. Burnunuza sürüyorsunuz şimdi. <laughs> Vatandaş ne yapıyor Gökçek diyecek. Elinize sürüyorsunuz, yüzünüze sürüyorsunuz. Çok güzel aromatik kokusu var. O kadar eterik yağ olursa ne olur? Güzel de bir kokusu var. Yani hiç sorun yok. Çay kaşığı, yarım çay kaşığı bile yeter. Gözlerinizin bu kipriklerinizin üstünde böyle kiprik köklerindeki bu kurtçukları yok etmek için kipriklere sürüyorsunuz. Gözünüzü kapatıp bir şey olmaz. Kaşlarınıza sürüyorsunuz. Kıl kökündeki paraziti yok ediyor. Muazzam bir şey. Şimdi bu yüz kurtçukları Yok edilmezse zamanla <laughs> yüzünüzün şekli değişir. Deformasyon uğrar ha. Çünkü orada çoğalıyor, ölüyor, çoğalıyor, ölüyor, çoğalıyor, ölüyor. Vücut bunu atmaya çalışıyor. Ne oluyor? Yüzünüzün şekli bozuluyor. Deformasyon. Geçen bir hanımefendi, ay ben gideceğim de estetik yaptıracağım diyor. <laughs> Yüzünün şekli bozulmuş. Dedim ki KBB kullan. Estetik yaptırmaya gerek yok. Doğal estetik. Temizler. Cildini tertemiz eder. Hem kalıcı. Oraya gideceksin. Ay benim burnum mu uzadı, kulağım mı uzadı, şurada şurada bir şey mi çıktı falan demeye gerek yok. Hepsini düzeltir. Evet. KBB. KBB. Muazzam bir şey. Kurtçuklara karşı dünyada en etkili tek ürün. <laughs> Sadece bana ait. Tesadüfen bulduk. Yani Ülke Hanım'ın söylemesi üzerine düşünerek, araştırarak ben kurtçuk için üretmedim. Burun kuruluğu, kulak ağrısı, efendim sinüzitler, burnunuza çekebilirsiniz. Birkaç damla damlatıp burnunuza içine çekebilirsiniz. Burun içerisindeki sinüslerdeki alın boşluğuna kadar etki yapar. Her türlü mikrobu yok eder.